Merhaba Türkiye. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, bu da benim kızım Ayşe. Arkadaşlar, biz pazara geldik. Burada çeşitli çeşitli ürünler satılıyor. Ama hani Mozambik'ten değil, hani böyle farklı ülkelerden buraya geliyorlar. O yüzden biz de burada geldik diye ne var ne yok. Madem buraya geldim, neden sizlere böyle bir vlog çekmeyeyim? Hadi bakalım neler var. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tem regulador para reduzir.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Sim, tem outras aqui.
Böyle bir bracelet 50 metikaj olarak satılıyor. Hakikaten bu pazar fiyatlar uygun gördüm. Bakar mısınız? Isso aqui é um colar.
Ah, são coisas, pulseiras.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Ah,
Pulseiras de quanto é que está esse jogo todo?
O jogo não, vem do cada.
Cada, como está?
Cada 100 meticais.
Ah, muito fofa.
O que compram mais
Hum.
Não, diz, eu sou menina.
depende. Por exemplo, tem uma senhora que vem levar esses quadros.
Ah.
Esses quadros.
Sim, quatro.
Quanto é que custa esse quadro?
Tá 1.200.
1200. O que que vem escrito ali?
A senhora levou uma.
<laughs> Burada ne yazıyor diye sordum hanımefendiye. Arkadaşlar bilmiyorum dedi. Öyle.
Eu me deixa.
Burada da şey var. Bu ne? Yüzükler var. Esses anéis quanto é que estão?
200 meticais.
Ah, olá, são...
Por exemplo, essas tem mais saída. É muita.
Essa tem mais saídas, compram mais?
Sim, sim.
Quanto é que custa essa aí?
350. Essas aqui, essas aqui, 250.
350. Ok.
Essas, por exemplo, tá 150.
150. Ok, nice.
E lá já não tem estoque. Só
Ayşe için bunu almak istiyorum. Ayşe, bunu sen ister misin? 200 metikaj arkadaşlar, kızım için almaz mıyım? Burada da şey var işte, neydi? Bir saat var. Öyle çocuklar için oyuncaklar var. Öyle arkadaşlar, ama tabii ki biz bakacağız, dolaşacağız. Arkadaşlar burada bunlar satılıyor. 70.000 metikaj. Bu tarafa gidince bakar mısınız? Masalar nasıl? Böyle. Farklı bir masa. Sandalyeler farklı renklerle birlikte. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada.
Böyle bir otu satılıyor burada. 4000 metikaj.
Leave alone.
Can you show me how it works?
Okay. Yes, I can. Tell you when to start.
Okay, where are you from, by the way?
Kigali. Open here like this and you just fill it with water. Just normal water from the tap is okay. You don't need to use mineral water. Then after this, take your iron.
Okay.
You just have to first put it on the cloth this way, and then you press this button, then you move to iron. And you just move once.
Oh my God.
You don't need to do so many times, just only once.
So many times.
And as I'm doing this side, even behind it, the back is also done at the same time. You know, on buttons, when we use an iron, we do this. But now you put even on the button, you move once, because this doesn't harm the buttons of our shirts. And it doesn't burn.
Yeah.
If you have a t-shirt like this which have the print, you know, with an iron you can't put it here because it will stick.
Yes, yes.
But this doesn't burn. No electric shock, so we use for any fabric.
Oh my God. <laughs>
But remember, for the sensitive materials like nylon, chiffon, and silk, you know, when we use an iron on this material, you need to put something on it or you adjust the heat. But now there is no need, you have this brush of it, just fix it here this way, and then you can iron them without burning.
Okay. Oh,
Even though the heat is on maximum, but still it can't burn and doesn't make our clothes shine like other iron does. We use the same brush even when we are ironing our bed sheets on the bed.
okay.
Then you can iron them for easy, faster, and simple, only like this. And now the other brush is for dry cleaning purpose.
Yes.
You remove this one first. Now you take this, you put it here again. Then now you can dry clean your suits, your jeans, your sofa set, curtains, pillow, car seats. This brush will be removing that, and the steam will remove bad smell like sewage smell, cigarette smell. It will also kill bacteria because the steam is very hot. Then after cleaning, you remove this brush.
Mm,
When it's dirty, you can just wash it with water and soap. Yeah.
okay.
So it comes as a set. We have two brushes here, a stand and a cup of water. And normally we are selling a new set like this at 5,800. But here is on offer, it's only 4,000 and a warranty of 1 year.
Mm-hmm.
And some spices also, like chili, ginger.
Okay. How much is it?
Depends on the size.
This size?
The small one is 6,000.
6,000 mats.
Yeah.
Okay. Arkadaşlar bakar mısınız bunu? Şey yapıyorlar bu Hindistan cevizi bunları ezmek için.
Anything dry, you just put inside here, and by 1 minute, when you cover like this, then by 1 minute it will give you the fine powder like on.
Okay. Okay.
Yes.
Arkadaşlar sadece bunu koyuyoruz burada ve toz haline geçiriyor işte. Mesela hani biz böyle el ile eziyoruz ya, çok daha zahmetli oluyor. Bu tarz makineler aslında kullanılırsa çok daha iyi olur. Sadece fiyatlar işte biraz yüksek olduğu için hani insanlar pek şey satın alamıyor ama var yani. Bakar mısınız? Mısır böyle toz halinde gelince böyle olur. Fufu yemeklerine yapabiliriz arkadaşlar bununla. Hakikaten çok güzel, çok beğendim. Arkadaşlar bakar mısınız? Biz buna meşuera diyoruz. Toz haline gelince böyle. Daha önce gördünüz mü bunu? Çok güzel. Çok güzel. Havlu diyor arkadaşlar. 700 metikaj. Böyle bir yere geldik arkadaşlar.
Öyle. Burada şey var. Neydi? Takımı yani. Unuttum da ismini, yine de görüyorsunuz. Eu como gosto quando é branco só.
Yeah, branco é maninho nice.
Bence gerçekten yatak için beyaz rengini çok seviyorum. Yani hep beyaz beyaz çok daha huzur veriyor.
Dá quanto?
Quanto lá de novo?
<laughs>
Nasıl dokunuyor bakalım.
Pois lençol branco é muito.
Nasıl Nasya?
Çok güzel.
Kalitesi nasıl? Güzel mi?
Nasıl? Güzel mi?
<laughs>
Yeah, muito bom.
Cotton. Yani cotton neydi?
Tá falando.
Pamuk, pamuk, pamuk.
Amor.
Pamuk çok güzel. Böyle çeşitler var burada. Hani fiyatlar 25 bin metikaj, 30 bin metikaj arası.
Mas o que como é bom da casa
Arkadaşlar bakar mısınız burada ne yazıyor? Turkish Fashion. Yani bunu ta Türkiye'den geldi arkadaşlar diye düşünüyorum. Böyle bir pazarda buldum. Türk.
Também vendemos
Mesela böyle bir takım elbise 12 bin metikaj.
Se a pessoa quiser,
<laughs>
se a pessoa quiser essa gravata, tiramos a gravata e vendemos.
A gravata quanto é que está só?
Tá 700.
Sadece böyle bir şey isteyenlere sadece 700 metikaj olabilir. Arkadaşlar bu ne denir ya? Unuttum ismini. Yine de görüyorsunuz. Tie işte.
É algodão é que eu
Arkadaşlar. Bakar mısınız? Beyefendi orada deniyor. Öyle arkadaşlar. Mesela beyefendi orada deniyor ya. High quality from Turkey. Türkiye'den yüksek kalite. Öyle yani. Burada. Quanto custam essas meias?
Par tá 400,
400. Yani çorap 400 metre.
Iya. Sua esposa dele.
<laughs> Oh, nice.
Tá top.
Tá top. Hanımefendi onun karısı arkadaşlar, bakar mısınız? Beğenmiş takımı. Hani bu kırmızılı hanımefendi eşiyle geldi deniyorlar. Gördüğün gibi. Os cintos, qual é o material do cinto? Kabdal. 1500 metikaj arkadaşlar. Tanesi. Bu tarz görüyorsunuz zaten. Bazen isimleri kaçırabiliyorum. Öyle. 1000 metikaj tanesi arkadaşlar. Öyle. Size gösterdim ya, hatta Türk bayrağı bile vardı. Ben de biraz bakmak istedim acaba gerçekten tanıdığım markalar olacak mı diye. Bakınca hani yani şey gibi Türk ürünü değil, hatta orada satan beyefendiye merhaba dedim. Aa, acaba Türk musunuz? Türkçe bilmiyordu. Sadece öyle Satılıyorlar diye arkadaşlar. Öyle çünkü ben de şaşırdım açıkçası. Aa, çok sevindim hani böyle beyaz bir insan gördüm de hani böyle sandım ki Türk çünkü zaten Türk şeyler vardı orada. Bayrağı gördüm. Dedim ki aa merhaba merhaba. O da sadece merhaba dedi. Ondan sonra biraz dedim ki neden böyle soğuk davranıyor? Normalde hani böyle Türk olsaydı direkt aa sen de Türkçe mi konuşuyorsun diye. Dedim ki acaba neden hiç tepki vermedi? Ondan sonra bakmaya devam ettim, baktım, baktım, baktım. Ondan sonra yaklaştım, dedim gerçekten Türk müsünüz? Hayır, Türk değilim dedi. Bakar mısınız burada neler gördüm? Nazar boncuğu. Nazar boncuğu Türkiye'de hep görürdüm. Zaten ilk defa Türkiye'de gördüm.
If you want, I give you discount.
Mısır'dan geliyor. Bu 800 ama tabii ki dedi ki pazarlık yapılır arkadaşlar.
Look, give me from the paper.
Pazarlık yapılır. 800 metikaj. Bu tarz kupeler. Arkadaşlar bakar mısınız orada ne satılıyor? Bu tarz kıyafetler. 2000 metikaj. Ben bunu sevdim. Bu güzel oldu. Güzel bu. 2000 metikaj. Arkadaşlar. Orada beyefendi deniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Nasıl?
Olha.
Burada karalahana eklemiş beyefendi. Bakalım.
Olha.
1000 metikaj yapıyor.
Essa é para dificuldade de para cozinhar, que o quê?
1000 metikaj diyor ama işte şey pazarlık yapılıyor.
Esse aqui, né?
Uhum. Pegas na tua batata.
Şimdi burada beyefendi patates aldı arkadaşlar.
Pegas na tampa.
Patates kesme makinesi satılıyor. Quanto custa?
São 1000 contos só.
1000 metikaj.
Então,
Ama bu fiyattan sadece biliyorum ki pazarlık da yapılır almak istersek.
Isso já é para fomentar preguiça só.
não é fomentar preguiça. É para ajudarem os maridos também lá em casa.
<laughs>
Tá vendo?
İlk defa böyle bir makine görüyorum.
Pois são bem.
Demek ki her şey var yani.
Uhum. Tudo bem consertado.
Ben genelde böyle bıçakla kesiyorum yani arkadaşlar.
Tá vendo? Esta aqui é
<laughs> Chips yapmak için Bakar mısınız nasıl kesti? Çok pratik. <laughs>
Ainda com direito a uma batata, cebola.
Hanımefendi orada gösteriyor. E quanto custa uma panela dessas?
São 3 mil meticais.
3 mil, mas faz desconto.
Posso fazer com bom
Ok. 3000 meticais diyor arkadaşlar ama indirim yapıyor.
Estás a fazer Sim, não este sujo.
Bakar mısınız?
One meter.
1 meter. Yani 1 metre arkadaşlar. Ama işte böyle bir é feito à mão 100%.
100% à mão.
%100 el yapımı olduğu için o yüzden bu kadar pahalı, 5000, ama tabii ki burada pazar olduğu için indirebilirler.
Tem este aqui. Esse é
3. Bu pamuktan yapıldı arkadaşlar. Pamuk 3000 metikaj. 5000 metikaj arkadaşlar. Çok güzel ya, salonda böyle bir halı alsaydık iyi olurdu. 5000.
Merhaba Türkiye.
<laughs> Ciao ciao. Şaşkın şaşkın bakıyor. Biz de aldık. İsmini de verelim bunu Ayşe.
Família
Büyük geldi sanki. Ayşe.
Nem está acostumado.
Bir de fiyatı nedir bunun? Quanto que? 200, 250 yani.
Vai tirar.
Efendim. İster misin Ayşe böyle bir terlik giymeyi? Terlik mi bu sandalye? Hı? <laughs> Ayşe orada. Değişik geldi o da. Ha, bunu belki olur. Bakalım mı bunu? Ha, bu neydi ne? Hem de çok güzel, beğendim. Hadi bakalım Ayşe. Umarım olur sana. Artık o pazardan çıktık. Üst kattaydı. Biz alt kata geldik. Ayşe, sen rahat ediyor musun böyle? Bilmiyorum ya ne kadar rahat olduğunu bunlar. Sanki düşecek gibi görünüyor ama. Hı? Ayşe, beğendin mi sen? Ayşe. Ayşe. <laughs> Böyle oldu ama bu sanki düşer ya. O kadar şey değil o yüzden. Ama çok yakıştırdım sana, biliyor musun? Hı? Ayşe, yakıştırdım sana bunu. Çok beğendim. <laughs> Büyük adımlar atıyor bir de, bakar mısın Asya? İşte arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biz artık dışarıdayız. Değil mi Aşağı? Evet. <laughs> Böyle bir pazar açılınca biz de gelelim dedik neler var diye. Sadece bir aylık sürecek. Böyle farklı ülkelerinden gelen insanlar var. Vakit geçirmiş olduk, gezdik. Hani böyle gezerken sizlere de vlog çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi dışarıda oturuyoruz. Yaz gelince biz de artık yavaş yavaş dolaşmaya başlayacağız. Hep sizinle olacağız. Bol bol yorum, bol bol like atmayı unutmayın. Abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Adios. Aşağı, aşağı görüşürüz der misin? Evet, adios. <laughs>